Yogaya nasıl başladınız ve niçin başladınız?
25 yaşıma kadar bacaklarımı esnek değilim, yoga yapabilir miyim?
Nasıl bir mat seçmeliyim?
Instagram'da, YouTube'da, sosyal medyada gördüğünüz o esnek vücutlar
yoga kilo verdirir mi? El blokları ne demektir ve ne işe yararlar? Yoga yapmak için gerekli motivasyonu nereden buluyorsunuz? Her gün nasıl yoga yapabiliyorsunuz? Artık yorulmuyor musunuz diye çok çok soru geliyor. Hayata ışık, yogaya ışık. Size gerçekten ışık tutan kitaplar olacak. Merhabalar, ben Ayşe Kaya. Bugün sizinle soru cevap yapacağız. Yogayla, benimle ya da kendinizle ilgili ne varsa sorun demiştim Instagram hesabımda yaptığım bir ankette. Ve ankette çıkan bütün soruları bu videomda açıklayacağım net bir şekilde. Hazırsanız başlayabiliriz. Elimde sizin sorularınız var şimdi. En çok sorulan sorulardan bir tanesi yoga kilo verdirir mi? Yoga yapmak yağları yakar mı? Bütün yoga çeşitleri yağ yakmayabilir ya da kilo verdirmeyebilir. Ama belli yoga türlerini uygularsanız bu gayet de mümkün.
Fakat doğru pratiği yaptığınız takdirde olur. Bir kundalini yoga, bir yin yoga tabii ki de yağ yakmaya ya da kilo vermeye yardımcı olamayabilir. Ama özellikle power yoga, ashtanga yoga, hatha yoga'nın ağır serileri gayet de kardiyo etkisi yaratır bedeninizde. Yoga workout'u da sormuşsunuz ankette. Ne işe yarar, yağ yakmaya yardımcı olur mu diye. Zaten yoga workout'un amacı yoga ile workout'un güçlerini birleştirmektir. Hem zihinsel ve bedensel bir rahatlama, dengeyi bulma hem de aynı zamanda vücudu sıkılaştırma ya da yağlardan kurtulmaya yönelik iki tane arkadaşı bir araya getirmektir yoga workout. Ben de sizin için bir yoga workout serisi hazırladım hali hazırda. Eğer denemediyseniz aşağıya linkini ekliyorum. Gün gün ne yapacağınıza dair bir yoga programı da hazırladım. Eğer bunları merak ediyorsanız web sitemi de inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer sorularınıza. Yogayla zayıfladın mı yoksa hep mi zayıftın? 8 kilo verdim diyebilirim ben başladığımdan beri. Bunu özellikle yapmadım ya da sadece kilo vermek için yapmadım ama yoganın doğal bir sonucu olarak zaten beslenmeme de dikkat ettim bu süreç içerisinde. Zaten şöyle bir olay da var. Yoga yaptıkça vücut artık sağlıksız besinleri çok fazla istemiyor. Onun yerine daha sağlıklı, yeşillik ya da doğal besinlere vücut istiyor. Ben de vücudumun sesine kulak verdim ve bu şekilde doğal yollarla zayıflamış oldum. Esnek değilim, yoga yapabilir miyim? Ya da şişmanım, yoga yapabilir miyim? Ya da yaşımdan dolayı geciktiğim için yoga yapsam işe yarar mı diye o kadar çok soru gelmiş ki hepsine toplu bir cevap veriyorum. Esnek değilseniz zaten yoga yapmak için daha fazla sebebiniz vardır demektir.
Yani esnek olmayanlar ben bu hareketi yapamıyorum nasılsa yoga bana göre değil deyip kaçmak yerine aslında yoganın üzerine gidip sabırlı ve düzenli bir şekilde pratik yaparsa çok daha esnek bir vücuda sahip olabilirler. Hatta o gördüğünüz Instagram'da, YouTube'da, sosyal medyada gördüğünüz o esnek vücutlar sonradan elde edilen vücutlar hep. Ki ben de öyleyim. Az sonra bunun da cevabını vereceğim size net bir şekilde. Yani esnek değilseniz kesinlikle yoga yapmalısınız. Kiloluyum yoga yapabilir miyim diyenler de kesinlikle yoga yapabilirler. Yoga hiçbir şekilde senin kilona, esnekliğine, yaşına, cinsiyetine asla bakmaz. Herkesi kabullenir. Zaten o yüzden yoga herkes içindir diyoruz. Yoga aynı zamanda hem zihne hem de bedene hitap ettiği için hem bir zihinsel rahatlama, ferahlama, stresten arınma, kendini bulma, iç yolculuğuna çıkma olduğu için yoganın bambaşka bir boyutu var. Kiloya, esnekliğe, cinsiyete asla bakmayan, dış görünüşe değil, içe bakan bir oluşumdur yoga. Kaç yaşında yoga yapmaya başladın? Hep esnek miydin? Hep esnek değildim. 25 yaşında yoga yapmaya başladım ve 25 yaşıma kadar bacaklarımı açamıyordum. Esnekliğimi sonradan kazandım.
Yoga yaparken eklemlerim ağrıyor ya da bileklerim ağrıyor diyenler de var. Bilekleriniz ya da eklemleriniz ağrıyorsa bir battaniye yerleştirebilirsiniz matınızın üzerine. El bileklerinde problem olanlar varsa özellikle onlar da ya matın ucunu kıvırıp da elleriyle o şekilde tutabilir ya da el bloklarını kullanabilir. El blokları ne demektir ve ne işe yararlar? El blokları elin yapısına ve ölçüsüne uygun ergonomik olarak üretilmiş bloklardır. Bu bloklar sayesinde bileklerinde sıkıntı olanlar ya da ellerinde sıkıntı olanlar rahat rahat çoğu pozu yapabilir hale geliyorlar. Bu ne gibi pozlar? Bir bakasana olabilir ya da bir plank olabilir ya da bir aşağı bakan köpek olabilir. Bunların hepsinde destekleyici özelliğe sahiptirler. Doğal içerikli el bloklarını kesinlikle öneririm. Temin etmek istiyorsanız onun da linkini bu videonun alt kısmına ekliyorum. Oradan alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi de yoga yapmak için gerekli motivasyonu nereden buluyorsunuz? Her gün nasıl yoga yapabiliyorsunuz? Artık yorulmuyor musunuz diye çok çok soru geliyor. Her gün zaten yoga yapmayı kendime bir alışkanlık olarak edindirdiğim için bunun için ekstra bir motivasyona ihtiyacım olmuyor. Yani aslında bunu yemek yemek, su içmek gibi düşünebilirsiniz. Bir süre sonra bu hale geliyor.
Tabii en başta bu mümkün değil. İlk başladığım zamanlarda tabii ki de bende de bazen ay bugün yapmasam mı gibi düşünceler olabiliyordu. Ama bu düşünce düşüncede kalıyordu. Ben düzenli ve disiplinli olarak sabırlı bir şekilde her gün pratiğime devam ediyordum. Bir süre sonra bu bende bir alışkanlık sağlamaya başladı. Bu alışkanlık da aslında çok uzun sürmedi. 21'in sihirli bir sayı olduğunu <laughs> düşünüyorum açıkçası. 21 gün boyunca bir şeyi azmettiğiniz zaman, düzenli yaptığınız zaman o sizde bir alışkanlık haline geliyor. Ve onu aslında yapmadığınızda bir eksiklik hissediyorsunuz. Bende de o oldu zaten. Bir süre sonra motivasyona ihtiyacınız kalmayacak. Çünkü yoga aslında motivasyonu gerektiren bir şey değil. Bunu anlamış olacaksınız. Tabii ki de bunu başlarda anlamak dediğim gibi mümkün olmayabiliyor. Yaşayarak öğreneceksiniz. Günde kaç saat yoga yapmamızı önerirsiniz? Çok çok gelen bir soru olmuş burada. Size bunun için bir kısıtlama vermeyeceğim ya da şöyle yapmalısınız da demeyeceğim tabii ki ama ilerlemek istiyorsanız ya da o dediğim o 21 günü devam ettirmek istiyorsanız her gün yoga yapabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Hani olur ya, vücudunuz aşırı yorulur, kaslarınız artık dinlenmek ister. Kendinize bir gün müddet ayırabilirsiniz haftanın bir gününde. 6 gün yoga pratiği, bir gün dinlenme yapabilirsiniz. Nefes ya da meditasyon. Zaten benim de yoga başlangıç programlarımda görmüşsünüzdür. 35 günlük yaptığım programda mesela aynı o şekilde 6 gün pratik yapıyoruz. Bir gün dinleniyoruz, nefes meditasyon yapıyoruz. İsterseniz haftanın 7 günü de yapabilirsiniz ama kendinizi yorgun hissediyorsanız birkaç gün ara verebilirsiniz. Bu size bağlı, sizin vücudunuza bağlı. Ama her gün yoga yapmanızda hiçbir sakınca yok. Günde kaç saat yaparsınız? O gerçekten önemli bir detay. Siz günde ne kadar fazla pratik yaparsanız o kadar hızlı gelişirsiniz. Yarım saatlik bir yoga pratiğiyle gelişiminiz çok yavaş olur. Ama günde 1 saat en azından ya da 1,5-2 saat yaptığınız zaman hem hızlı hem de etkili bir gelişim görebilirsiniz. Yoga başlangıç serisini yaptıktan sonra hangi seriyle devam etmeliyim? Orta seviye serisiyle devam edebilirsiniz ya da kendinizi henüz yeterli hissetmiyorsanız yoga başlangıç serisinin son haftasını tekrar ederek de devam edebilirsiniz. Ama artık hazır hissediyorum, artık daha fazlasına da vücudum hazır, zihnim de hazır diyorsanız orta seviyeyle devam edebilirsiniz. Onda hiçbir sakınca yok. Yogaya nasıl başladınız ve niçin başladınız? Yogaya tamamen tesadüf eseri başlamıştım. Elime geçen bir kitap sayesinde merak uyandırmıştı yoga bende.
Bu kitabın ismini de soranlar olmuş. Çünkü ben bunu sık sık yazıyorum. Yogaya bir kitap sayesinde başladım diye. Osho'nun İlk ve Son Özgürlük kitabıyla yogaya dair bende bir merak uyandı. Yogayı deneyimledikten sonra anladım gerçekten neden o kadar çok konuşulduğunu. Sonrasında eğitimler, uzmanlıklar, sık sık workshoplar, kendi düzenlediğim workshoplar derken o bende artık yeni bir dünya oluşturdu. Yogaya başlayanlar da beni anlarlar. Bir süre sonra dünyanız artık yogaya göre şekillenmeye başlıyor. Umarım herkes de bir gün yogayı bu şekilde tadabilir. Yoga ile ilgili hangi kitapları önerirsiniz soruları var. Hayata Işık, Yogaya Işık. Eğer yeni başlıyorsanız benim yeni başlarken okuduğum kitabı kesinlikle tavsiye ederim. İlk ve Son Özgürlüğü. Ondan sonra Hayata Işık, Yogaya Işık size gerçekten ışık tutan kitaplar olacak. Onları da kesinlikle tavsiye ederim. Bir soru daha var. Nasıl bir mat seçmeliyim? Kalınlığı nasıl olmalı? 5 ve 8 mm civarındaki yoga matlarını yeni başlayanlara tavsiye edebilirim. Eğer ilerlediyseniz pratiğinizde 3 mm civarlarına kadar inebilirsiniz. Bunun için hatta size çok ayrıntılı matın malzemesine kadar her şeyi açıklayan bir köşe yazısı yazmıştım. Onu da bu videonun altına linkini ekliyorum. Oradan okuyup detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi 5 ile 8 mm civarları yeni başlayanlar için, 3 mm civarları da ilerleyen seviyelerdeki pratikler için daha uygun olur. Umarım sorularınıza cevap olmuşumdur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.